Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni petlerimi gösteriyorum arkadaşlar. Bir sürü mumya kedi aldım. Yani. Hem de bir sürü arkadaşlar. Ben yedi tane almayı düşünüyorum. Bakın arkadaşlar. Bir sürü aldım artık. dört tane almışım arkadaşlar. Şimdi dersiniz ki bugün burada ne işi var? Az önce açtım arkadaşlar ve kulaca yatırdım arkadaşlar. Kulaca yatırdım yani. Bir sürü reklam izledim. üç tane reklam izledim ve yaptım arkadaşlar. Diğerki videomda <clears throat> özel dünyaya gitmiştim. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu deniyoruz arkadaşlar. Yeniden deniyoruz ve orada kalıyoruz arkadaşlar. Ve orada hiç kimse yok arkadaşlar. Sadece biz varız. İlk başta böyle ışınlanıyoruz arkadaşlar. Işınlandığımız zaman da robota gidiyoruz ve bebek yürüyüşümüzü almaya gidiyoruz. Bebek yürü yürüyüş lazım bunun için. O yani on kristal biriktirmemiz lazım. Ben on kristal biriktirdim ve aldım arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Bebek avatarımızı kaydediyoruz. Çünkü istediğimiz zaman da gidebiliriz arkadaşlar. Şimdi bunu e, küçültelim arkadaşlar ve orada kalalım biraz, tadısını çıkaralım. Şöyle. Bakalım kayıtlandık mı? Evet, kayıtlanmışız. Büyük de değiliz, küçüküz. Şimdi böyle ileri gidiyoruz arkadaşlar. İleri gittiğimiz zaman da biliyoruz arkadaşlar. Ve çıkıyoruz. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Çıktık ve tek başımayız arkadaşlar. Bilim insanı var. Çok teşekkür ederim. Sonra burada YouTube çekimler var. Bakın burada. Burada pizzacı oynuyoruz. Pizzacı oynayalım mı? Arkadaşlar. Pizzacı oynarsak da olmaz arkadaşlar. Şimdi şöyle gezelim biraz. Yani bakın zaten hiç kimse yok. Burada da pizzacı oynamışlar arkadaşlar. O kızlar var. Yoksa hiç kimse yok biz dışında. Yani biz şu an özel dünyadayız arkadaşlar. Hem insan olsaydı üstüne basıp profil de gözükürdü arkadaşlar. O yüzden insan olmadığı için şey değil arkadaşlar. Şöyle bakalım tadını çıkaralım. Böyle kutular var arkadaşlar. Kutular.
Bakalım, evet, kutular burada arkadaşlar. Ee, böyle istediğimiz gibi avatara avatarımızı yapabiliyoruz arkadaşlar. Mesela ben bir tane yeni bir tane avatar hemen kaydedeceğim arkadaşlar. Bu da ne olacak siz biliyor musunuz sizce? Yüzü hangisi olsun sizce? Bence yüzü bu olsun arkadaşlar. Bu yüzü bayılıyorum arkadaşlar. Ee, şey şu an takım istemiyorum. Ee, yürüyüşüm bu olmasın arkadaşlar. Ben artık bu yürüyüşü sevmiyorum. Bunu takalım. İşte saçım bu olsun. Ben Hello Kitty'ye bayılıyorum. O yüzden Hello Kitty'yi takacağım. Bakalım. Şu olmasın ya. E, hangisi olacak? Hmm. Şimdi arkadaşlar bu olsun. Sonra şöyle bakalım. Ayakkabım bu mu olsun? Çizmeli. Yok ya. Bu olsun bu. Tamam, bu. Gözlük. Şunu mu takayım? Bunu takacağım. Ya da gözlük takmasam mı ya? Perçemleri gidiyor o zaman. Tamam, ben böyle yeni bir kıyafetim yapayım arkadaşlar. Ve yedi dünyamın tadısını çıkarayım arkadaşlar. Bence çok güzel. Ama eve gidemiyoruz. Bu sorun işte. Ama çok güzel arkadaşlar. Yani özel dünyadaymış gibi oluyormuş. Gibi. Hmm. Şöyle bir bakalım. Üç sağlık dost yuvası aç kalmış. Bir de bunlar kalmış arkadaşlar. Bunları da sonra yaparım. Yapmazsam yenilen, yenilmez, yenilenmez işte. Yenilmezse de olamaz. Ben şimdilik ım, siyah tek boynuzlu at takacağım. Şimdi çoğusu der ki siz sen nereden aldın şimdi? Arkadaşlar ben mumya kediyi e, emeklerimle alıyorum. Elmasla alıyorum. Ya da gerçek parayla. Bilmiyorum.
Burada yeni birisi mi var yoksa bana mı öyle geliyor? Arkadaşlar burada yeni birisi de varmış ama çıktı oyundan. Şu an görünmez ve onlar da görünmez. Yani şu an görmüyorlar arkadaşlar ama gölgemizi görüyor. Yani çok güzel bir şey değil mi? Görmüyoruz yani hiç kimseyi. Ben hiç kimseyi görmüyorum. Ama çok güzel. Bu için arkadaşlar <clears throat> diğerki videomuzda da kardeşimle çekeceğim. <clears throat> Bu sefer de Toca Life çekeceğim. Toca Life'daki evime yapmayı yapamadım. Çünkü süre yetişmedi arkadaşlar. Bunu sonra yapacağım arkadaşlar ve ev çok zahmetli. Zaten kıyafette hiç dayanamadım. Bunda da yapmayayım yani. Böyle görünmez. Yani çok güzel. İstediğim avatarı yapabiliyorum. Mesela bu olmak istiyorum. Bu alıyorum. Çok güzel değil mi? Bu benim ilk avatarım. Arkadaşım da takmıştı. Arkadaşım galiba oyunu sildi. Çok üzüldüm. Çok üzüldüm ya. Arkadaşlar bir de böyle bir selfie çekmek yok mu? Ama bunun için ee, hayvanımızı kaldırıyoruz arkadaşlar. Çünkü hayvan bozuyor her şeyi. Ve çekilme saati. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Ben bayıldım. Şöyle yapalım. Şöyle paylaşalım. Akışta paylaş. Ama bir hata oldu diyor. Bunun için yok kese basıp yeniden yapıyoruz arkadaşlar. Bu, bu yüzden düzenliyoruz. Böyle de olmuyor. Yani şöyle iki yüz T L'ye küçücük bir tane emoji alalım. Dur arkadaşlar. Şöyle yapalım. Satın al diyelim. Ve akışta paylaş diyelim. Sıfır sakin dedi ve ben beğeniyorum arkadaşlar. Kim böyle yapıyor? Bu on dört, on üç, on üç kişi beğenmiş, on iki kişi beğenmiş, on iki kişi beğenmiş. Bakalım kimler beğenmiş. Şöyle bakalım. Şöyle gidelim arkadaşlar. on dokuz takipçim var, on gönderim var. iki takip edenler var. Scromi işte Piggy'si. İkisi de aynı. Evet, Ee, şöyle saçma işlemler yapalım. Ne yapalım? Neyse arkadaşlar, bu kadar telefonda takılmak yeter bence. Çok güzel arkadaşlar. Keşke eve ışınlansaydık. Yalnız bu da güzel. Her şey görünmez yani. Işığı bile görüyoruz. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonu geldi. Tekrardan görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bay bay aşkolarım.